Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle birlikte F bir iki bin yirmi birde sürücü kariyerimize İspanya'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Bahreyn'de ilk puanlarımızı almıştık kariyerimize. Şimdi ilk sıralama turuna çıkıyoruz. Burada çok iddialı değilim arkadaşlar. Çünkü zaten kolum, e, kollu oynuyorum. Direksiyonum bozulduğu için artık bu aralar bir ay falan kolla oynamaya devam edeceğiz tekrardan. E, normalde çok iyiyim ama arkadaşlar son sektör kolla oynadığım için bayağı zorlanıyorum. O yüzden bir yarım saniye kadar fark kaybediyoruz. Burada biraz dışarı açtık. Zaten şu anlık pek iddiamız yok. Alpine'le çok hızlı değiliz. İlk turumuzu tamamlıyoruz. Şu anlık altın sıradayız. Tekrar piste çıkmayacağız. Ve galiba on beş sırada tamamladık. Takım arkadaşımız on iki olmuş. Zaten hedef Q ikiye kalmak her zaman gibi. yüzde elli yarış sonuna geçecek arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Orta hamurla başlayıp sertle tek pitte yarışı bitireceğiz. Çünkü ilk ona giren pilotların çoğu soft'la başlayanlar çift pit stop yapacağı için bizim belki bir avantajımız olabilir. Şimdi Q ikideki ikinci turumuza çıkıyoruz. Azerbaycan'da arkadaşlar bu arada iddialı olabilir. Çünkü orada, e, düzlük hızımıza, yani motor gücümüze bayağı bir güncelleme yapacağımız için hızlı olma ihtimali yüksek. Şu an düzlük hızında, yani motor gücünde dördüncü takımız. Bir iki güncelleme gelirse daha da hızlı olabiliriz. Red Bull'un falan öndeyiz yani düzlük hızında. E, ve on dördüncü sırada tamamlıyoruz Q ikiyi. Gene tek tur attım. Lastik harcamak istemedim. Zaten fazla çıkamazdım zaten. Elimden gelen buydu. Takım arkadaşımız on iki olmuş.
The Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula One calendar for over thirty years now, and for good reason.
Yarıştayız. Barcelona pistindeyiz. Biliyorsunuz sezon öncesi testleri genelde hep burada yapılırdı. Bu sene hariç.
Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in nineteen ninety-six?
Bu sene Bahreyn'de yapılmıştı. E, Covid'den dolayı çok fazla gel git olmaması için.
That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since.
Bu seneki buradaki yarış çok güzel bir yarış olmuştu biliyorsunuz. Hamilton pole'den başlamıştı.
It's a sellout crowd of a hundred forty thousand here today as we await lights out for the seven hundred thirty metre sprint down to turn one.
Sonra Verstappen startta onu geçmişti. Yarış, e, sonuna doğru bayağı bir önde gitmişti Verstappen ama Hamilton Macaristan gibi tekrar pite girip son yirmi turda arayı kapatarak galibiyeti almıştı.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Şimdi biz grid'e bakıyoruz hep birlikte.
Valtteri Bottas lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Pole pozisyonunda Valtteri Bottas, Lewis Hamilton ikinci sırada. Mercedesler ilk çizgiyi kapatmış durumda.
Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Ricciardo, Lando Norris, and Leclerc, Sainz, Vettel, Stroll, and Sergio Perez, Gasly, Fernando Alonso, Yuki Tsunoda, and Alpine, Giovinazzi, Raikkonen, Mick Schumacher, and George Russell, Latifi, and Nikita Mazepin.
üç Max Verstappen, dört Daniel Ricciardo, beş Lando Norris, altı Charles Leclerc, yedi Carlos Sainz, sekiz Sebastian Vettel, dokuz Lance Stroll ve on Sergio Perez. Grid cezası olması gerekiyor galiba. on bir Gasly, on iki Alonso, on üç Yuki Tsunoda, on dört biziz. on beş Antonio Giovinazzi, on altı Kimi Raikkonen, on yedi Mick Schumacher, on sekiz George Russell, on dokuz Latifi ve yirmi Nikita Mazepin. Her zamanki olduğu yerde bu ikili.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and
Now that we've
Tek pist yapacağız arkadaşlar. Orta hamurla başlayıp, e, sert lastiğe geçip tek pist yarışı bitireceğiz. Benzinimizi her zamanki gibi azalıyoruz. Startta bu sene o kadar iyi olamıyoruz. Çünkü yapay zeka bayağı bir start alıyor. Geçen sene biliyorsunuz her türlü iyi start alıyorduk ve hepsinin önüne geçebiliyorduk. Şimdi öyle değil. Ve ışıklar söndü, yarışa başladık. Güzel bir start aldık diyebiliriz. Ama çekiş kontrolünde Yuki Tsunoda çok hızlandı. Alonso'nun arkasındayız. Dış taraftan kendimize yer bulmaya çalışacağız. Her zamanki gibi startta dış taraftan kendimizi gösterdik. İçe doğru geç frenle biraz daldık ve on sıraya yükseldik şu anlık. Çok güzel bir start aldık diyebiliriz iç tarafa doğru.
Stroll'e karşı atak yapacaktık ama Stroll bir yana dönünce momentum kaybettik. Tsunoda yanımıza kadar geldi. Gasly, kusura bakmayın, Gasly yanımıza kadar geldi. Çizgi avantajı bizde. Frenliyoruz çizgiyle beraber. Gasly ile yan yana şu an. Hala çizgi avantajı bizde. Bu sene yapay zeka çok agresif. Burada ön tarafta bir blokaj oldu ve Gasly'nin önünde kaldık. Yapay zeka çok agresif bu sene. İnanılmaz bir şekilde bizi dışarı itiyor yani arkadaşlar. Stroll'ün yanındayız şu an. Stroll arka arkayız bakalım. Bu düzlükte bir geç frenle içeri dolma şansımız olabilecek mi? Stroll'ün yanına kadar geldik. Overtake modunu açtık. Carlos Sainz'ın yanındayız. İçeri doğru hafif bir şekilde kendimizi attık ve Sainz'ı da geçmeye başarıyoruz. Carlos Sainz'ı da geçmeye başarıyoruz. Bir temas oldu Ricciardo ile orada. Biraz arkayı kaybettik bu arada. Ama yine de kontrolü sağladık. Şu an sekizinci sıraya kadar yükseldik ama burayı korumak çok zor olacak arkadaşlar. Çünkü onlar yumuşak hamurla başladı. Hem de çok hızlılar. Biz de ortamızdayız. Burada yine bir arka kaybettik. Ve yine arkayı kaybettik. Arka arkaya kontrollerle düzlüğe çıkıyoruz. Son sektörü kolla dönmek çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor. Lance Stroll var arkamızda. Bataryayı açtık ama şimdi Start'ı hep birlikte tekrardan izliyoruz. Kendi yarışına dönüyoruz arkadaşlar. İkinci turdayız. Sainz Stroll atak yaptı ve Carlos Sainz şu an geçemedi galiba. Evet, Stroll yerini korumuş gibi ama hayır, Carlos Sainz inanılmaz bir mücadele var arka tarafta. Biz onlardan faydalanarak biraz da olsa fark açmış olduk. Stroll de yerini korumuş oldu böylelikle. Ama yine de arkadaşlar işimiz çok zor. Bunlara karşı yerimizi korumak. E, çift pit stop yapacakları için arkadaşlar ne kadar çok arkamızda tutarsak o kadar fayda bize. Ne kadar çok zaman kaybedersek yani. Kaybettiysek onlara karşı. Pierre Gasly bu arada on sıraya kadar yükseldi. Carlos Sainz pit yapmış durumda. Erken bir pit yaptı Carlos Sainz. Bir temas yaşamış olabilir Stroll ile mücadelesinde. Bu arada Lance Stroll D R S ile beraber çok hızlı bir şekilde bize gelebilir. Sağ sol yapıyoruz kaçmak için Lance Stroll. Yüzün sona doğru yaklaştı. Çizgimizi koruyacağız. Stroll yanımıza kadar geldi. Çizgimizi koruduk. Ve yerimizi korumaya başarıyoruz. Burada çizgiyi korumak çok önemli arkadaşlar. Aksi takdirde yerimizi korumak çok zor olabilir. Lance Stroll'a karşı yerimizi koruduk. Pierre Gasly de ortamında başlamış yarışa.
Şu an rakibimiz Stroll gibi gözüküyor. Ona karşı savunma yapmamız lazım. Yumuşak hamurla başlayanlar yedinci tur civarı falan pite girmesi gerekiyor arkadaşlar. yedinci tura kadar dayanabilecek miyiz bilmiyoruz. Bakacağız hep birlikte. Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Ee, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir önceki videomuzu çok izlemedi ama bu videolar artık izlemeye başlayabilir yavaş yavaş. Lance Stroll bu arada D R S ile beraber geldi. Burada yerimizi koruyoruz. Lance Stroll'a karşı yerimizi koruduk. Instagram ve Twitter hesabını takip ederseniz arkadaşlar mutlu olurum. Orada da Twitter'da da filan e, yarış günlerinde filan ilk güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Twitter'ım D Seyitoğlu bir, Instagram'da Doğukan Seyitoğlu zaten. D D Seyitoğlu hatta. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Beşinci turdayız. Lance Stroll hala arkamızda, bayağı bir yakın. Perez de yaklaştı bu arada. Gasly'yi geçtikten sonra Sergio Perez. D R S ile beraber ikisi geliyor. Lance Stroll çok yakın bize karşı. Dış taraftan kendini gösterdi. Çizgimizi koruyacağız. Stroll'e karşı çizgiyle beraber frenliyoruz. Yan yana Stroll'e karşı ve yerimizi koruyoruz. Lance Stroll'e karşı yerimizi koruduk. Aston Martin pilotuna karşı dayanmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bu sezon bu iki takım beraber kapışıyorlar. Güç dengesinde de neredeyse eşit sayılabilirler. Aston Martin biraz da olsa önde gibi gözüküyor. Alpine önünde. Stroll ve Perez çok yakın. Perez de medium'la başlamış. Bayağı bir geride kaldı biliyorsunuz. Sıralama turunda büyük ihtimalle ceza yedi. Sergio Perez. Perez eğer Stroll'ü geçerse bizim Perez'e dayanma şansımız sıfır arkadaşlar. O yüzden e, Stroll arkamızda tutmamız daha faydalı şu an. Stroll burada atak denedi ama geçiş şansı kalmadı. Çok güzel bir şekilde frenledik orada. En çok zamanı burada kaybediyorum arkadaşlar. Çok fazla arkadan kayma yaşıyorum. İnanılmaz arkadan kayma yaşıyorum burada çıkarken. Biraz da bu oyunun e, yeni sürüş dinamiklerinden dolayı çok e, yavaş girmem gerekiyor arkadan kayma yaşamam için. Görüyorsunuz yine dönemedik maalesef. Bu arada Stroll pite girdi. Leclerc pite girdi. Yavaş yavaş yumuşakla başlayanlar pite girdi. Ve arkamıza Sergio Perez gelmiş durumda. Artık bir sonraki tur büyük ihtimalle bizi geçebilir Sergio Perez. Şu an çok yaklaştı ama artık düzlüğün sonuna doğru geldik. sekizinci turdayız. beşinci sıraya kadar yükseldik. Arkada önde pit yapanlarla beraber. Alonso da yedinci sıraya kadar yükselmiş. O da orta, ortamında başlamış durumda. İkimiz de e, puanları alabilirsek takım adına çok güzel olur. İki sürücüyle beraber. Şu an Sergio Perez'in baskısı altındayız.
Çok yakın Red Bull. Red Bull biliyorsunuz bizden çok fazla hızlı ama düzlük hızı konusunda biz daha hızlıyız Red Bull'da. Ama uçarak geldi. Momentumla beraber Sergio Perez'in yanına kadar geldik. Perez'den büyük blokaj var ve yerimizi koruduk. Sergio Perez'den büyük blokaj gelince yerimizi koruduk. Bu duman efekti falan da değişmiş arkadaşlar. Bayağı gerçekçi olmuş artık bu blokaj şeyleri falan. Sergio Perez'den büyük blokaj gelince biz de yerimizi koruduk. Önde Lando Norris de pite girdi. Büyük ihtimalle önümüze dönme ihtimali var. Bu arada arkamızı arkayı yine kaybettik. Sergio Perez çok yakın bize. D R S'yi açmadan bile geldi. Sergio Perez yanımıza geldi ve el sallayarak şu an geçmiş gibi gözüküyor. Ve çizgiyi de alarak artık şansımız kalmadı Sergio Perez'e karşı. Çok fazla direnemezdim. Çünkü çıkarken çok büyük momentum kaybı yaşıyoruz. Ve arkamızda bir nokta bir saniye yakında Fernando Alonso var. O da bayağı yakınlaştı. Artık lastiklerle beraber bayağı bir momentum kaybettik. Zorlanıyoruz şu an. Yarış temposu konusunda. onuncu turdayız. on bire giriyoruz. Fernando Alonso çok yakın. Lando Norris de geldi. D R S ile beraber Fernando Alonso bize atak denebilir. Lando Norris de çok hızlı. Biraz dışarı ittik takım arkadaşımızı maalesef. Şu an yerimizi koruduk ve Lando Norris Alonso yan yana. Alonso geçilmiş oldu. Bizim hatamız yüzünden Alonso da geçilmiş oldu maalesef. Orada bir anda kontrol edemedim aracı. Dışarı gitmek zorunda kaldım maalesef. Alonso'yu. Yoksa bilerek yapmış değilim arkadaşlar. Takımların çok büyük bir zarar olurdu çünkü. Lando Norris arkamızda şu an. O da bizi büyük ihtimalle bir sonraki turu geçme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Ama biz de pite girebiliriz bu turda. Norris bu arada tekrardan Alonso'ya geçirmiş durumda. Biz de pite doğru daldık. Çok yavaşladık çünkü. Şimdi pitten sonraki tempomuz çok önemli Alonso'nun dönememiz için. Bakalım mekanikerlerden nasıl bir servis alacağız. Bu pit giriş animasyonu çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada öbürüne pat diye giriyorlardı. Çok saçmaydı.
Complete. Go now.
Yavaş bir pit stop. iki nokta sekiz bence. Yavaş.
Artık iki buçuğun üstü yavaş gibi geliyor bana. Son sıradan döneceğiz gibi gözüküyor.
Pit strategy complete.
Ve evet, son sıradan dönüyoruz şu an.
See these tyres through to the end now.
Mick Schumacher ve Mazepin ikisi de kapışıyor ön tarafta. Bu sene olduğu gibi. Mick Schumacher'in yakınındayız. Daha D R S açmadan yanına kadar geldik. Mick Schumacher'in D R S overtake açarak çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Haas'ı şimdi önümüzde Nikita Mazepin var. Rus pilot. Mazepin'de burada geçme şansımız yüksek. D R S'yi açmış durumdayız. Zaman kaybediyoruz şu an. Bu iki pilotun arkasında. Ve içeri doğru kendimizi attık ve Mazepin'i de geçiyoruz. Nikita Mazepin'i de geçiyoruz ama bayağı bir değerli zamanlar kaybettik iki pilot arasında. Ön tarafta pitler var. Stroll ya da Gasly olması gerekiyor. Bir AlphaTauri pilotu pitte, Alfa Romeo pitte, Williams pitte. Yavaş yavaş orta hamurla girenler için de pitler başladı artık. Bakalım hangilerinin önüne dönebileceğiz. Hepsinin önüne dönebilme ihtimalimiz yüksek gibi gözüküyor. Russell, Raikkonen ve Gasly pite girmiş durumda. Ve üçünün de önüne dönmeyi başarıyoruz şu an. Bu güzel oldu. Şimdi önümüzde Nicolas Latifi var. O da bir iki tur içinde pite girer büyük ihtimalle. Carlos Sainz de önümüzde on dördüncü sırada ama o tekrar pite girecek gibi gözüküyor. Şu an tempomuz çok iyi değil arkadaşlar maalesef. İspanya'da. Zaten ben çok iyi bir biri değilim İspanya'da. Çok iyi süremiyorum. Biraz arabanın, e, çok fazla arkadan kaymasından dolayı yaptığım setup'tan da kaynaklı biraz bu. Bu arada Alonso pit çıkışında bakalım Alonso'nun önüne dönebilecek miyiz? Ve Alonso çok rahat bir şekilde önümüze dönüyor maalesef. Alonso'ya sıramızı kaybetmiş olduk. Zaten dediğim gibi tempomuz hiç iyi değildi. on birinci turdayız. Arkamızda Yuki Tsunoda var. Çok yakın Tsunoda. Önümüzde pit çıkışları var. Stroll pite girmiş. Charles Leclerc pit çıkışına ve Leclerc de önümüzde çok rahat. Tsunoda geldi bu arada D R S'le mesela ama geçiş şansı kalmadı artık. Charles Leclerc bakalım ee, soğuk lastikle beraber yetişebilecek miyiz ama çok zor. Orada çok zor. Alonso sekiz sıraya kadar yükselmiş oldu ama o sırayı koruması çok zor. Medium lastikte çünkü Charles Leclerc çok rahat bir şekilde yetişir yani sona doğru bence. Bir de bizden kat kat hızlı olduğunu düşünürsek. E, Fransa'ya kadar ya da Fransa değil arkadaşlar, sezonun ilk yarısına kadar bunlara e, Ferrari ve McLaren'e yetişmemiz lazım, Aston Martin'e. Özellikle en azından birini geçebilirsek bizim için çok iyi olur. Ama biz geliştikçe onlar da gelişiyor. Çok hızlı gelişiyorlar hem de. Yani bayağı bir zor gibi gözüküyor işimiz. Artık bu yarışlardan sonra iyi sonuçlar elde etmemiz lazım ki gelişimimiz iyi olması gerekiyor. Bu arada Tsunoda da bayağı bir yakın. Ön tarafta bir Sebastian Vettel pite girmiş durumda. O da çok rahat önümüze dönecektir büyük ihtimalle.
Tsunoda da çok hızlı. İlginç bir şekilde Gasly'den çok hızlı iki yarıştır Tsunoda. Normalde rating de fazla ama aynı Bottas'ın Hamilton'dan çok hızlı olduğu gibi Tsunoda da şu an Gasly'den çok hızlı iki yarıştır. Yuki Tsunoda D R S ile beraber geliyor ama atak yapma şansı çok zor. Bu arada Vettel pit çıkışında çok rahat önümüzde. Tsunoda fark kapattı ama geçiş şansı çok zor. Burada bizi geçme şansı çok zor. Şu an on üç sıraya kadar yükseldik. Burayı korumamız gerekecek. Arkamızda Lance Stroll olması gerekiyor. En, te-, en büyük tehlike olarak. O da Gasly'nin arkasında bir Alfa Romeo'nun arkasında geçmiş durumda. yirmi altıncı tur Lance Stroll çok yakın bize, D R S ile beraber yaklaşıyor. Lance Stroll taze lastikleri var. Yanımıza kadar geldi Stroll. Yan yanayız. Çizgi avantajı bize. Frenliyoruz ve yerimizi korumaya başarıyoruz. Çizgiden frenleyerek yerimizi koruyoruz. Zaten burada düz, e, geçiş yapmak çok zor arkadaşlar. Sadece o düzlükte önemli. Geçiş yapılabiliyor yani. Burada da işte overtake falan açarak bir şekilde yerimizi koruyoruz. Çizgimizi koruyarak Stroll'e yerimizi koruduk ama yedi tur var. yedi tur boyunca dayanabilecek miyiz? Orası biraz zor gibi gözüküyor. Bir puan için inanılmaz bir mücadele veriyoruz şu an. Alonso da dokuz sıra kadar gerilemiş. Artık alabileceği maksimum puan o kadar. Yani Stroll bizi geçse bile Alonso'ya yetişmesi bence zor gibi biraz. Lance Stroll burada da çok yakın. D R S ile beraber geliyor Lance Stroll burada. Dış tarafı korumamız gerekiyor. Çizgiyi öne verdik. Dış taraf bizde. Yani iç taraf bizde. Ve iç taraftan frenleyerek yerimizi koruduk. Burada da iç taraf önemli arkadaşlar. Dönerken o yüzden daha çok avantaj veriyor iç taraf. Stroll bakalım bu düzlükte bize atak yapabilecek mi? Çok yakın şu an Aston Martin pilotu. Güzel bir şekilde frenleyip ve döndük burada. Düzlüğe iyi bir hız çıkardık şu an. Lance Stroll'a karşı bataryamız da bitmiş durumda. Bataryayı açtık ama düzlüğün sona doğru bitiyor. Öylelikle Lance Stroll yaklaşıyor ama bu sefer çok yaklaşamadı Stroll. Ve düzlüğün sonunda yerimizi çok rahat korumuş olduk. Çok güzel çıktık düzlüğe. Çok iyi hız taşıdık. Ve yerimizi koruduk. yirmi dokuzuncu turdayız. Son dört tura doğru gidiyoruz. Stroll hala arkamızda. Gasly de yaklaşmış durumda. Pierre Gasly. O da bizim mücadelemizden fark azaltmaya başladı yavaş yavaş. Burada Stroll çok yaklaşamadı. Biz de turumuzu geliştirmeye geliştiriyoruz her tur.
Stroll'ün büyük baskısı altındayız. Arkamızdan da bir e, Bottas galiba yavaş yavaş bize yaklaşıyor turu bindirmek için. Tur yiyeceğiz arkadaşlar bu tur.
Some information on Norris.
Bu yarış.
They have some kind of mechanical problem.
Stroll çok yakın çıktı şöyle düzlükte. Hemen sağa sol yapmaya çalışıyoruz. Hava koridorundan kaçmaya çalışıyoruz. Bataryamız bitmiş durumda artık. Stroll çok yakın. Düzlüğün sonuna doğru geliyoruz lan Stroll'e. Çizgiyi kapatmaya çalıştık ama çizgi dışında biraz frenledik. Orada biraz geç kaldım çizgiyi kapatmakta. Ama öyle yaparak da biraz Stroll'ü engellemiş olduk.
There's three laps of fuel remaining.
Yerimizi korumuş olduk böylelikle. Geç kaldım çizgiyi alarak ama Allah'tan geçilmedik. Artık son üç tura doğru gidiyoruz. Mavi bayraklar galiba mavi paneller sönmeye başladı, yanmaya başladı arkadaşlar. Tur bindirmeler için. Bizim için faydamıza olabilir.
We expect you'll be noticing a bit of grip loss in the tyres around now, so just be careful.
Stroll belki o zaman biraz zaman kaybedebilir Bottas'a karşı. Son üç tura doğru gidiyoruz artık. Lance Stroll hala çok yakın. sıfır nokta üç saniye var. Stroll D R S ile beraber geliyor. Çizgi ona verdik. İç taraf bize. İç taraftan frenliyoruz. Geç frenle. Ve yerimizi koruyoruz. Yerimizi koruyoruz. Çizgiden frenleyerek yerimizi koruduk. Bu arada Bottas da Stroll'e tur bindirmek üzere. Bize de artık mavi bayraklar yanmaya başladı. Bottas'a tur bindirdi. Stroll tur bindirildi yani. Ve iki saniye fark oldu. Çok güzel oldu. Bir tur olsa rahatladık. Biz de düzlükte geçmesine izin vereceğiz. Zaten çok rahat gelip geçer arkadaşlar bize. D R S'si de vardır büyük ihtimalle. Ve rahatça bir şekilde D R S ile geliyor. Turumuzu turu bindiriyor Valtteri Bottas bize. Biz de böylelikle bir tur da olsa rahatlamış olduk. Artık son tura doğru gidiyoruz. Lance Stroll çok yakın. Son bir tur kaldı diyebiliriz. Stroll burada geliyor. Ama yaklaşamadı. Düzün sonunda yaklaşamadı. İç tarafta çok geç frenledi bu arada Lance Stroll. Biz de sonradan geç frenleyerek yerimizi koruduk bu arada. Bir Haas pilotu yarışçı ve Nikita Mazepin son turda yarışa veda ediyor. Bu turda yarış bitiyor arkadaşlar. Çünkü tur bindirdiği için Bottas bir tur erken bitiyor yarış. Lastiğimizin ömrü bitmişti zaten. Bizim için de iyi oldu. Son düz virajı dönüyoruz.
Yellow flag.
Bottas yarışı kazanıyor ve biz de bir puana razı olarak yarışı bitiriyoruz.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag.
Zor bir yarış oldu bizim adımıza. Bir puana razı olduk.
All right, race over.
Stroll son anda hızlı bir şekilde geçti biz orada.
Take care of the car on the way in.
Another Spanish Grand Prix is over, and what a special race it was. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Genel klasmana bakacağız şimdi.
Let's have a quick look at how the driver standings have changed.
Arkadaşlar dört Perez, beş Norris, altı Ricciardo, yedi Leclerc, sekiz Vettel, dokuz Alonso ve günün son
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick?
Well, you can't fault anything that Sergio Perez did out on the track today.
puanını biz almış oluyoruz. Sürücü klasmanı on üç sıraya geriledik.
He drove flawlessly, making him an easy pick.
Alonso da on ikinci sırada.
Let's move on to the constructors.
Liderle otuz dört puan fark var.
Mercedes moved to the top of the table. There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
Takımlar sırasında altı sıraya gerilemiş olduk. dokuz puanla. Ferrari on sekiz puanla önümüzde.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action.
Çok da uzak değiller aslında. O kadar da uzak değiller. Departmana dönüyoruz. Monaco yapmayacağım bu arada arkadaşlar. Kolla oynadığım için orayı sürmem çok zor. Direkt öbür bölüm Azerbaycan'a devam edeceğiz. Görüyorsunuz Ferrari ile fark çok. Yetişmek zor gibi gözüküyor. sekiz on kaynak puanımız var. Motor tarafına belki bir güncelleme yapabiliriz. Kaynak puanımız yeterse tabii. Şu an çoğu şeye kaynak puanımız yetmiyor zaten. İleri saracağız. Ee, şu bonus aldıktan sonra bir güncelleme yaparız artık. beş yüz yirmi beş puanımızı da aldık. bin üç yüz kaynak puanımız var. Şimdi bir güncelleme yapabiliriz rahatça. Aerodinamik tarafında da o kadar geride değiliz. En iyi üçüncü takımız. Motor tarafında çok gerideydik ama onu da yavaş yavaş düzelttik. Şimdi e, aerodinamik tarafında drag etkisi yaratacak bir güncelleme yapabilirdik ama ondan vazgeçtim şimdilik. Azerbaycan'ın motor tarafına çok güçlü güncellemeler geliyor bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı bir güncellemeyle motorda çok hızlanacağız. Azerbaycan'da o zaman bize çok büyük faydası olabilir. Bir güncelleme daha yapıyoruz. Azerbaycan'da arkadaşlar artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.